İzobedel Yalıtım Uzmanı olarak sizlere bugün Colony CoLiving İş Merkezi'nin terasında gerçekleştirdiğimiz on iki bin metrekare Polyurea su yalıtım uygulamasından bahsedeceğiz. Yüksek kaliteli malzemelerle gerçekleştirdiğimiz bu uygulama, mekanınızın uzun yıllar boyunca suya ve neme karşı korunmasını sağlar. Polyurea su yalıtımı hem hızlı uygulanabilirliği hem de uzun ömürlülüğüyle dikkat çeker. Bu uygulama sayesinde teraslarınız su sızıntıları ve nemden kaynaklanan hasarlardan etkilenmez. Özellikle mevsim geçişlerinde yoğun yağış ve nemin oluşturabileceği problemleri tamamen ortadan kaldırır. İzobedel Yalıtım Uzmanı olarak her projeyi titizlikle ve özveriyle ele alıyoruz. Colony CoLiving projesi gibi her bir işimizde kalitemizi ve profesyonelliğimizi ön planda tutuyoruz. Siz de yapınızı gelecekteki olası sorunlardan korumak istiyorsanız çeyrek asırlık tecrübelerimizden yararlanabilirsiniz. Polyurea su yalıtımının sağladığı avantajlar saymakla bitmez. Hızlı uygulanışı, yüksek esnekliği ve aşınma direnci polyureayı ideal bir su yalıtım çözümü haline getirir. Uygulama sonrası hemen kullanıma hazır hale gelen yüzeyler, işlerinizde aksamaya neden olmaz. Unutmayın, kaliteli bir yalıtım çözümü yalnızca bugünü değil, aynı zamanda geleceğinizi de korur. İzobedel Yalıtım Uzmanı olarak her zaman en yüksek standartlarda hizmet vermek ve müşteri memnuniyetini en üst düzeyde tutmak bizim için birincil önceliktir. Güvenle adım atın, yapılarınızı geleceğe taşıyın.